Öyle herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Oo, bisikletliler gidiyor.
Arkadaşlar ben örgü yaptım.
Evet. Arkadaşlar bugün evimizin hemen yanındaki parkları keşfetmeye devam ediyoruz. Geziyoruz. Ee, ve güzel bir yere geldik. İki, e, bugün üç Nisan ve havalar ısınmaya başladı. Evet, Ruhey burada piknik yapıldığını söylüyor. <laughs> Bisikletini alan çıkmış geziyor. Geniş alanlar var burada. Yürümek için, nefes almak için. Pazar günü olduğu için de herkes kendini dışarıya atmış. Bayağı yoğun yani, geldiğimizden beri bir sürü bisikletliler falan geçti yanımızdan. Mir, Mir de bisiklet alacakmış da biz al alacağız da. <laughs> Kim öğretecek? Ben kendim de bilmediğim için öğreneceğiz yani hep birlikte. Her yerde bisikletliler var arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim çünkü herkes sanki bu tarafta Mir, Ruhey. Yani kamp mı? Evet arkadaşlar, gerçekten e, bisiklet, küçük minik çocuklar da bisiklet öğretiyorlar.
Ben de
Herkes burada dolaşıyor.
Ondan sonra bizim, ondan sonra bizim eve gelsin. Orada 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 e, oyun oynayalım.
Evet, parklara inanılmaz e, yer ayrılmış.
Yapıyorlar.
Evet, etkinlik yapıyorlar.
Öyle şeyler yapabiliriz.
Bakar mısınız? Herkes dışarıda. Bu ne? Ömer, orada da bir şeyler var ama her yeri ancak yani çok uzun olduğu için gerçekten yürüyerek hallolacak iş değil. Bisiklet olması gerekiyor. Bak burada da sanki bir şeyler var ama şurada Ruhey, şuraya gidelim mi? Çiçek mi var? Bana mı öyle geldi?
Bence de gidelim. Bence gidelim, açma. Arasını açma.
Bir bakalım burada ne kalabalık var öyle. O, Mira, orada çiçekler mi var?
Balık mı dedi?
Orada çiçek mi yok? Çiçek beyaz, mor bir şey var da. Ya dolaşırız işte, bir oradan gidelim, oradan döneriz.
Gidelim oraya bir bakalım. Oraya bir bakalım işte.
Dönüşte öyle geliriz. Evet arkadaşlar.
Oha, baksanıza.
<laughs> Çocuklarınkine de böyle, baba da sizinkine öyle yapsın.
Çocuklar.
<laughs> Mira ama sen kendin bisiklet sürebilirsin yani.
Ama ben
Oo, burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Biz gezmeye devam ediyoruz. Siz de bizimle eşlik ediyorsunuz. İlk defa biz de geliyoruz. Bizim e, evet, dönerken oradan dönelim aşkım.
Ama gidelim ama.
Ve çiçekler açmaya da başladı arkadaşlar.
Anne ben bisiklet almayalım.
İnanılmaz güzel.
Bir tane oturak olsun.
Hayır, Ruhev de sürecek.
Oraya da Ruhev oturur. Oraya da Ruhev oturur.
Ruhev de sürmek istiyor normal şartlarda.
Doğru.
Wow.
Ana.
Bak burada da Ruhev çiçekler açmış ha.
Oraya gidelim.
Şu mu?
Hı hı. Biraz orada eğleniriz. Biraz orada eğleniriz.
Mira siz e, hadi devam edelim. Neredesin Mir? Çamurun içine niye girdik ki? Siz de hızlı gidin.
Haydi dünya.
E, ama
Ha?
Nasıl?
Girdi. Bir şey girmedik. Anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten her yer tertemiz ve doğal bırakılmış. Yapay. Aa bak burada oyun parkı da var sanki.
O zaman gidelim.
İster misiniz? E hadi biraz oyun parkına gidin.
Evet.
İstiyor musun Mira?
Evet.
Hadi gel biraz oyun parkına gidin.
Vay, piknik de yapıyorlar.
Pikniklik bir şey yok. Biraz oynasınlar.
Anne, aday alan atıyor.
Ama tahtalardan yapılmış bütün. Bakın dikkatinizi çekerim. Hiçbir yerde plastik, hiçbir şey görmedik.
Ağaçla topluyorlar.
Hep ağaçlık, hep doğal.
Ağaçla topluyorlar burada. Şey burada.
Evet, ormanlık. Herkes doğal, istediği gibi, istediği şekilde keyfine bakıyor. Evet arkadaşlar bakın dediğim gibi hiçbir yerde plastik, hiçbir şey yok. Hep ya tahta ya da demirden. Geldiğimizden beri hiçbir parkta bunları görmedik. O yüzden
Merdivenden.
çok güzel bir ortam, çok doğal bir ortam. Kumdan, yerde kum, beton falan değil. Hadi oynayın biraz.
Ben bunlar merdivenden yapılmış.
E bizim, bizim kumumuz yok ki.
E, çıkamıyor musun? Çıkarsın. Hı?
Bizim kumumuz yok ki.
İşte biraz oynayın, zaten gezmeye geldik. Biz keşfetmeye geldik buraları. Evet arkadaşlar. Ve oyna, keyfine bak.
Kum şeyleri alalım.
Hayır, bize ait değil. Sen biraz geziyoruz zaten. Daha sonra alıp geleceğiz.
Bilmiyorum ki.
Çok yüksek ya.
Ama işte yakışır.
Oo arkadaşlar kelebeği gördünüz mü?
Ben vurma gerçekten.
Çok tatlı. <laughs>